Merhaba canlar. Fincanımız kolektifin en yüksek hayrına olsun. Duymak istediklerin şifa olsun sana şimdiden diyelim. Her zaman ya nasip diyoruz. İçeri akan çok temiz, aydınlık, selametli bir yol var. Ve bugün sanki fincanın bana yine bir şey fısıldıyor. Önce bir dağ görüyorum ve karşılıklı konuşmalar ve yüksek. Evet, çok güçlü ve dimdik. Sanki o dağın zirvesinde kanatlarını açmış bir kartal duruyor. Sanki senin içindeki o derin gücü, o sessiz direnci anlatıyor. Kartala biraz daha yaklaşıyorum. Hiç acele etmiyor. Sanki rüzgarı dinliyor. Sanki sana diyor ki sen düşmedin, yükseliyorsun. Fincanın etrafında ince bulut parçaları dolaşıyor. Hepsi saat yönünde ilerliyor. Bu hareket senin şu anda dünyanın büyük bir tekamülden geçtiğinin işareti. Evet. Zamanın bu kadar hızlı akması, günlerin birbirine karışması, nefesinin daralması, bunların hiçbiri senin suçun değil. Bu hepimizin içinde olduğu kolektif dönüşümün yansıması. Ruhun büyüyor, bilincin yükseliyor ve yükselen her bilinç önce dar gelir bu dünyaya. Bu yüzden kendini bazen geç kalmış, bazen yorgun, bazen çaresiz hissetmen gayet doğal. Ama fincanın dili burada sana çok net bir şey söylüyor. Korkma, bu bir düşüş değil, uyanışın tam da kendisi. Dağın eteklerinde hafif bir ışık görüyorum. Bu ışık bana şunu hissettiriyor. Gün bitiyor diye panik yapma. Hiçbir şeye geç kalmadın. Sen hep doğru yerde, doğru zamanda oldun. Dünya yeni bir frekansa geçerken sen de onunla beraber uyumlanıyorsun aslında. Zaman hızlı akıyor gibi görünebilir ama sen kartal gibi zirvedesin. Olanı biteni artık yukarıdan daha geniş bir bakışla görüyorsun. Kendine, hayatına sanki tepeden bakıyorsun. Derin bir nefes al lütfen. Bu dönem geçiyor ve sen fark etsen de etmesen de her gün daha da güçleniyorsun aslında özünde, içinde. Bu fincanın son sözü şu olsun. Bu yolculuk kolektifin en yüksek hayrına ve sen tam yerinde, tam zamanında, tam merkezindesin. Lütfen ilahi akışa güven ve olan her şeyin senin en yüksek hayrına olduğunu bil lütfen.